Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on yedi Şubat iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. İtalyan enerji şirketi Eni, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de hak iddia ettiği Akdeniz'de bulunan altıncı parseldeki hidrokarbon sahasının Mısır'ın mevcut altyapısını kullanarak geliştirilmesini ve ihracatını öngören bir anlaşma imzaladı. Anlaşma Güney Kıbrıs'ı gaz üreticisi ve ihracatçısı olarak konumlandıracak bir gaz merkezi kurma yönünde somut bir kilometre taşı olarak değerlendiriliyor. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de hak iddia ettiği bölgede yalnızca onuncu ve on birinci parsellerde çakışma bulunuyor. Diğer parsellerin hepsinde münhasır ekonomik bölge tartışmaları devam ediyor. Türkiye'nin en büyük elektrik üreticileri belli oluyor. Kearney Enerji Günlüğü işbirliğiyle hazırlanan ve Türkiye'nin en büyük elektrik üreticilerini belirleyen Megawatt yüz iki bin yirmi beş raporu yarın saat on birde Enerji Günlüğü'nün YouTube kanalında düzenlenecek canlı yayında açıklanacak. Şarj istasyonlarında uygulanan gözetim uygulaması sadece elektrikli kara taşıtlarını şarj eden istasyonlara uygulanacak. İthalatta gözetim uygulanmasına ilişkin tebliğ Ticaret Bakanlığı tarafından yayımlanarak yürürlüğe girdi. Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği TÜREB on dördüncü olağan seçimli genel kurul toplantısı gerçekleştirildi. Tek listeyle gidilen kurulda mevcut Başkan İbrahim Erden yeniden TÜREB Başkanlığı'na seçildi. Çelik üreticisi Tosyalı Diyarbakır'da güneş santrali kuracak. dokuz yüz elli iki milyon lira yatırımla kurulacak santralin gücü elli megawatt olarak planlanıyor. E P D K Kütahya Kağıdın Fabrikası bünyesinde faaliyette bulunan K M K Paper Kojenerasyon Santrali'ne otuz yedi yıllık üretim lisansı verdi. Santralin lisansında kayıtlı kurulu gücü sekiz buçuk megawatt seviyesinde. Yardımcı kaynak güneş enerjisi santrali kurulum çalışmaları devam ediyor. E P D K Madra Yenilenebilir Anonim Şirketi'nin Marmara Adası R E S projesine kırk dokuz yıl süreli üretim lisansı verdi. Santralin dokuz nokta altı megawatt kurulu gücü bulunuyor. Öte yandan E P D K bir nokta kırk beş megawattlık I T C Aksaray Biyokütle Tesisi'nin lisansını ise sona erdirdi. Vale Petrol Erzincan'da iki yeni sahada petrol arayacak. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü, Vale Petrol'e iki ayrı arazide petrol araması için beş yıl geçerli yeni arama ruhsatları verdi. Yeşil hidrojen net sıfır emisyonlu ekonomiye geçişte önemli rol oynayacak. Şura Enerji Dönüşümü Merkezi'nin raporuna göre bu kaynağın mevcut maliyeti sektörel olarak kullanım alanlarıyla birlikte değerlendirildiğinde ilk aşamada doğrudan elektrifikasyonun karbondan arındırmada tek başına yetersiz kaldığı ve en yüksek faydayı sunduğu sektörlerde uygulanması önem taşıyor.
Küresel elektrikli ve hibrit araç satışları yılın ilk ayında bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde on sekiz oranında artarak bir nokta üç milyon adet oldu. Araştırma şirketi Rho Motion'ın analizine göre satışlar bir önceki aya göre yüzde otuz beş düştü. Rakamlar büyümenin ard arda üçüncü kez yavaşladığını gösteriyor. Adıgüzel Madencilik Şırnak'ta kömür tesisi kuracak. Tesis dokuz nokta altı milyon lira yatırımla kurulacak. Tesiste yılda üç yüz doksan bin ton kömür işlenecek. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası Ukrayna-Rusya arasında ateşkes anlaşmasındaki belirsizliklerle haftaya durgun başladı. Piyasalarda Brent'in varili yetmiş dört dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on sekiz Şubat iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin altı yüz kırk bir lira altmış üç kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on yedi on sekiz aralığı için iki bin dokuz yüz seksen dokuz lira on altı kuruş, minimum fiyatı saat dört beş dilimi için bin dokuz yüz seksen bir lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.